Evet Zeyşan, bugün ne yapalım babacığım?
Hayır.
Panjur nereye? Yatak odasının camına panjur yapalım değil mi? Buradan çok güneş vuruyor. Ne var elimizde? Ölçüleri aldın mı bakayım?
Evet.
Evet, güzelce ölçüleri almış Zeyşan Hanım yardımcı. Yardımcı gel bakalım, ne var elimizde? beşe beşlerimiz var. Bir de neyimiz var? Palet, her zamanki gibi kutsal paletlerimiz var. Şimdi paletlerden de bir şey yapalım. Hadi getir bakalım ölçüleri, keselim onları yavaş yavaş. Panjurumuzun şasesi tamam. Menteşeler, ön kapak. Şimdi güzelce zımparalayalım bakalım bunu.
Kullandığımız tahtalar palet tahtası olduğu için delikleri Permolit'in bu beyaz masif kaplama tamir macunuyla güzelce onardık. Şimdi kurumasını bekleyeceğiz. Ardından zımparayla zımparalayacağız. Sonra akik yağ sürmeyi planlıyorum. O da filli boyanın. Bu da kuruyucu özelliği çok yüksek bir ürün. Ondan sonra yavaş yavaş montaj modumuza geçeceğiz. Hadi bakalım, saldırmaya devam. Zımpara işlemimiz bitti. Tik yağını uygulamaya başladık. Uygulanan ve uygulanmayan yer arasındaki görsel güzellik hemen belli ediyor kendini. Şimdi bunu iki kat uygulayacağız. Ondan sonra kurumasını bekleyeceğiz. Sonra montaj moduna geçeceğiz. Tırmalamaya devam. Yağlama işlemimiz de tamam. Hemen hemen kurudu da. Şimdi bunu yerine montada ettik mi bizden iyisi yok. Evet, panjurumuz bitti. Montajını da yaptık. Şimdi güneş istediği yerden istediği sıcaklıkta doğabilir. Bizim için sorun yok. Arz ederim.